İlbey ve Öğretmen Annesi kanalına hepiniz hoş geldiniz.
İlbeyciğim, atalarımız bir cümleyle anlatmak istedikleri şeyleri çok iyi anlatmışlar. Ee, bunlara atasözü diyoruz. Ee, bütün cümlelerimizde mümkün olduğunca bütün konuşmalarımızda atasözlerini kullanırsak daha anlamlı olur diye düşünüyorum ben. Bugünkü atasözümüz ne olsun? Ee, tam da bahçedeyiz. Bahçeye uygun bir söz olsun. Baş kes, yaş kesme. Ne anlıyorsun bundan?
Anne, şimdi bundan anladığım şey ağaçlara önem vermek. Yani ağaçları kesmemek. Bir canlı bir ağacı kesmek bir insanı öldürmek gibidir. Onun yüzünden ağaçlarımıza önem vermeliyiz ve korumalıyız.
Evet. Evet, iklim değişiklikleri de son zamanlarda çok fazla.
Evet.
Ne yapıyoruz? Ağaçlarımızı koruyoruz. Ee, tam cümle olarak söyleyecek olursak tabiatı zengin kılan, bir yeri yaşanılacak hale getiren unsurların başında biliyorsun ağaç gelir İlbey.
Evet.
Hayatımız için yararları o kadar çok ki iklim değişiklikleri mesela bunların başında geliyor.
Evet.
Yaş bir ağaç kesmek bir insanı öldürmek gibidir.
Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayınız.